Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ablamla beraber tek renk challenge yapacağız. Şu anda ablam da yanımda, gördüğünüz üzere ikimiz de dans ederek başlatmak istedik bu videoyu. E, rengimizi daha karar vermedik. Hangi renk olsa acaba? Bu arada e, biz şu anda hangi renk olsa düşüneceğiz. Siz de eğer tek renk challenge'ın gelmesini istiyorsanız bu videoyu like atıp yorumlara yazmayı unutmayın ve e, hangi rengi istiyorsanız onu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi biz e, rengimizi düşünüp geliyoruz. Arkadaşlar karar verdik. İkimiz de e, ablamla beraber mavi yapacağız. Şimdi ben başka bir yere gidiyorum. Ablam da başka bir yere gidiyor. Ya tabii ki ablamın bu yüzü yapacağını biliyorum. Çünkü o mavi. Ay tamam, zaten benim yüzüm o. Ablamı ta uzaktan görüyorum. Şuraya şöyle yazsak. Hmm. Bu alt mavi. Ama erkek. Ya bu da mavi. Ama bu da erkek. Bu ne? Hepsi mavi ve erkek. Aa, buldum. Benim bugünkü kıyafetim bu olacak arkadaşlar. Şimdi ise saçımı karar vereceğim. Mavi saç. Tabii ki bunu yapabilirim yani. Direkt bu olsun bence. Yanım, yanımıza da birkaç oyuncak ekleyelim bence. Yok, bunu eklemeyelim. Buradan mavi bir şey. <clears throat> Bu böyle mavi. Bu arada sesim kısıldı.
Tamam. Ben yaptım. Şimdi ablamın yanına gideceğim. Ya da gitmeyeyim. Şu anda kel. <laughs> Ben böyleyim arkadaşlar. Bence bir şey mi kalmadı? Aa, ablamın saçı da güzel. Çok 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 uzaktan görüyorum. Böyle iki yandan toplamış herhalde. Ablamın yanına geliyorum. Yok. Direkt şuradan evimizi mavi yapalım. Bu mavi güzel bence. Heh, tamam. Mavi yaptık. Ablam e, şeyini yapana kadar. Ay ben burada kaldım. Arkadaşlar. Ya bu ne? Burada kaldım. Heh, çıktım. Bakalım ablam nasıl olmuş. Vay, sen güzel olmuşsun. Ben de böyle oldum arkadaşlar. Bir dakika, ablama daha net bakacağım. Bekle. Aile şeyi atacağım. Niye yok ya? Ne oldu? Aa, bir şeylerimizi değiştirelim mi? Ya niye? Benim mavi bir şeyim yok ki. Bekle bakıyorum. Aa, bakın bu var. Bu herkeste var zaten. Başka da bir şey yok. Abla sen bana aile şeyi atsana. Niye? Ha evet. Tamam. Ne oldu? Bir yere gittik. Heh. Evet. Hii, ya onunla familysin. Sen onunla mı familysin? İkiniz de benim familyisiniz. Bekle, familyeyi çıkartmaya çalışacağım şu anda. Çünkü olma... Bir dakika. Trade attım. Bakalım. Bana bir şey olacak mı acaba? Evet. <laughs> Ben böyle bekleyeceğim. Ne vereceksin? Hadi ya, o da bir şey vermeyecek herhalde. Aa, top verdi ama bende var ki. İnşallah dedilen yapmaz.
Aa, arkadaşlar top gönderdi bana. İki tane topum oldu. Şöyle göstereyim. İki tane top. Evet. Bir tane vardı çünkü. Neyse şimdi e, abla sen de şeyini yaptın mı? Evini mavi yaptın mı? Nerede senin evin? Ben böyle bekliyorum. Arkadaşlar e, ablam konuşmuyordu çünkü trade atmış ona ve bedavadan gazete atmış. Şu anda ben de tekrardan açacağım ama şu anda Decline yapıyor. Düzgün dursana bir. Heh. Attım. Tekrar attım. Seninkini kabul etti mi? Benimkini de etmiyor. Neyse şu anda ablamın evine gidelim. Mavi yaptın mı evine? Herhalde ablamın trade'ini kabul etti. Etti mi? Ha? Etmemiş. Ay nerede ablam? Buradaymış. Hadi evimizi mavi yapalım. Ben yaptım. Arkadaşlar biz <laughs> trade atacağız bugün. Herkese trade atacağız. Ya ben onu atacaktım ya tam da. Gel. Ablama atıyorum. Attım. Ha Beline mi? Belinay gibi bir şey dedi. Tekrardan attım. Teclan yapıyor. Bir de bunu attım. Aa, kabul etti. Bakalım ne verecek. İnşallah Teclan yapmaz. Hadi lütfen güzel bir mavi pet ver ya. Veya mavi araba bilmiyorum. Çünkü benim pembe arabam var. Ne demiş? Trade. Ablam trade demiş. Declan yaptı.
Tekrar attım. Gel bence başka kişiye gidelim. Senin mavi bir aracın var mı? Aro parlat. Ne diyor ya? Ya of, ne yapacağız arkadaşlar? Yürüyerek mi gideceğiz? Bir şey olsun ya. Heh, kabul etti. Bakalım. Bir dakika, biz direkt şöyle bir e, kullanmadığım bir şey. Aa, kemik gibi bir şey verdi. Hadi acep yap lütfen. <gasps> Kemik verdi bana. Bedavadan veriyor arkadaşlar. Bakalım neymiş. Ha, yemekmiş. Ben oyuncak gibi bir şey sandım. Aa, kek mi o? Bu ne? Tekrardan atayım. Tekrar, tekrardan attım. Şimdi ablamın yanına gidip başka bir kişi bulacağım. Aa. Anne diyor. Evet. Aa, İlayda bana family attı. Kabul ettim. Ablama da atmış. Burada zengin bir kişi var. Onun yanına gideceğim. Bakar mısınız maymunu? Ablam gitmiş. Kabul etmiyormuş. Gelse of. Arkasından da şeyler geliyor. Uçtu gitti kız. Gel buraya. Bir kişi family yatıyor da ha, kim yani? Başka bir kişi bulacağız. Ben şimdi İlayda'ya atıyorum. Yok bende mi? Pet mi yok? Anne diyor.
Trade yazdım. Şimdi attım. Decline yapıyor. Tekrar attım. Bu sefer de tekrardan kabul etmezse yapmayacağım. Gel başka bir kişinin yanına gidelim. Ne trade? Yine attım. Gel gidelim. Bak git diyor. <laughs> Ne diyor? Ha, görevmiş. Şimdi gel. Buradan bir kişi bulalım. Sence bu verir mi? Türk mü? Attım. Kabul etmedi. Şimdi ise şunu atacağım. Hareket etmiyor. Belki oyunda değildir. Bilmiyorum da. Ha, üstünü değiştiriyor. Ablamkine kabul etmiş bir kişi pet kaplumbağa verdi. Arkadaşlar kaplumbağa verdi. Bir tane değişik bir pet. Tavşan ve köpek. İnşallah kabul eder. Hadi kabul et. Üstüne tıklama. <gasps> Ne yaptın? Ya o Decline yapmadı. Sen kabul etmedin. Evet. O turuncuya bastığında kabul etme. Kabul etmeni geri alıyordun ya. Şuradaki kıza. Ya bu ne ya? Canım sıkıldı benim. Binelim hızlı, bin bin. Lütfen. Ah. Arkadaşlar zengin olan. İnşallah güzel bir şey verir. Hadi. Bir şey versene. O da bizim gibi herhalde bekliyor bir şey vermesini, bedavadan alıyor. Hı. Biz öyle yapıyoruz. Hadi. Şimdi kabul etmeyecek. Aa. Kedi verdi ya. Bir tek bu kadar mı?
Bu ne? Sinir oldum kıza. Gerçekten sinir oldum. Gel sen ver bari. Şu anda şu arabaya oturacağım. Hadi otur. Ha, oturamıyorum. Ablam da yok. Bu ne ya? Bekle. Şu anda ablamın yanına geldim. Gelmedim. Gidiyorum. Evet. Anne sen nereye geldin? Of, canım sıkıldı. Hiçbir şey yapmadık. Neyse abla neredesin? Eve mi girdin? Ha, buradasın. Gel. Gel buran. Gel gel mavi evin arkasına gel. Son olarak şuna da atayım. Ya mavi nereye gidiyorsun? Gelsene küçük mavi evin yanına. Evet arkadaşlar kabul etti. Bakalım bu ne yollayacak. Bu arada bu son kişi yani. Bence bu da teclen yapacak. Bir şey var. Ya. Hadi gel. Of. Ablam da kayboldu. Şimdi yanına. Sen benim yanıma gel. Bu ne yapıyorsun? Ya benim evim mi? Ablam şu anda bir şey anlatmaya çalışıyor. Sessiz ol. Arkadaşlar ablam ağacın üstüne çıkmış gördüğünüz üzere. Ben de bir saattir ağacı arıyorum. Kapanışı burada yapacağız. Ay bir dakika. Aa, ne oldu? Hii, yere düştüm. Ana. Bir dakika ablamın yanına geliyorum şimdi. Heh. Heh, tamam. Şu tarafa doğru bakalım. Nasıl yapacağız? Hep böyle ağaç var her yerde. Heh. Tek şu tarafa doğru bak. Ha tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi de dans edelim bir. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.